Yeniden gıda fuarındayız. Bir gıda firmasının sahipleri başarılı iş insanları Şahin Çiloğlu ve Harun Çiloğlu ile birlikteyiz.
Sevgili izleyenlerimiz, Anuga Fuarı'nı gezimizi sürdürüyoruz. Yanımızda başarılı iş insanı Şahin Çiloğlu yanımızda. Çiloğlu GmbH Yönetim Kurulu Başkanı. Merhabalar Şahin Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor çalışmalar? Yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. Genel bir değerlendirmek gerekirse Anuga'yı nasıl buldunuz bu yıl? 2 yılda bir yapılıyor.
Şimdi Adil Bey, Türkiye'nin 100 yılındayız.
Evet.
Artık farklı dünyalara gidiyoruz. Farklı tüketim alışkanlıkları, farklı hedefler, farklı yapılanmalar var. Türkiye'nin ihracata açıldığı, dünyaya açıldığı bir döneme girdik.
Evet.
Türkiye'nin 100 yılında biz de yer almak istiyoruz. Bunun için hazırlandık. Gerek üretimde, tarımda, işte IT'de, yazılımda, lojistikte her türlü hazırlığımızı yaptık.
Evet.
Katma değerli yüksek ürünler ürettik. İşte Anuga'ya geldik.
Evet.
Şimdi dünyanın 56 ülkesine ihracat yapıyoruz.
Maşallah.
Hedefimiz bunu bir an önce ikiye katlamak, son olarak da 200 noktaya, 200 ülkeye ulaşmaktır.
Genel olarak değerlendirmek gerekirse memnun musunuz gelen misafirlerden, şubeleriniz, ziyaretçilerden?
Tabii Anuga'nın değeri büyük. Uzun bir pandemi dönemi yaşandı.
Evet.
İşte sarsıntılar oldu.
O günleri inşallah Allah yaşatmaz bir daha.
Amin. Şimdi pandemi sonrası en yoğun fuarlardan birini yaşıyoruz.
Evet.
İşte dünyada bazı şeylerde işte vize sorunları yaşandı, o oldu, bu oldu. Ama şu anda işte pandemi sonrası en yoğun fuarlar içerisinde dünyanın her tarafından gelen katılımcılarla buradayız.
Evet.
Bayilerimiz geldi, yeni kontaklarımız oluştu, çalışma arkadaşlarımız geldi, iş ortaklarımız geldi, gerek tedarik anlamında gerek şeyde. Harika bu fuar gidiyor, geçiyor. Buraya yeniliklerle geldik. Yeni ürünlerimizi, yeni tatlarımızı tattırdık. Güzel geçiyor.
Ürün yelpazesinden sizin başladığınız dönemlerde de ben ziyaret etmiştim. Yıllar çabuk geçiyor bildiğiniz gibi Şahin Bey. Nereden nereye? Yani başlanılan noktadan şimdiki noktayı değerlendirmek gerekirse önemli bir yol kat ettiğinizi düşünüyorum. Tebrik ediyorum sizde.
Teşekkür ederim.
Türkiye değişiyor. Biz değişeceğiz.
Evet, dünya değişiyor.
Türkiye bizimle birlikte, dünya bizimle birlikte değişecek.
Evet.
Dijitalleşiyor dünya.
Evet.
Dediğim gibi jenerasyon farklılaşıyor.
Siz de ondan faydalanıyorsunuz değil mi? Şirket olarak dijitalleşmeden.
Tabii biz işte kendi IT şirketimizle birlikte komple tarladan son sofraya kadar yapay zeka kullanarak tüketim alışkanlıkları, lojistik değerlendirmelerini, lojistik işte tedarik zincirini, lojistik zincirini takip ederek nedir burada? Biz gıdayla uğraşıyoruz. Lojistiği ne kadar kısaltırsanız o kadar başarılı olursunuz.
Evet.
İşte biliyorsunuz bizim Aydın'da yatırımlarımız var. 9 hatlı bir fabrikayla Aydın'da coğrafi ürünler olsun, kuru yemiş olsun, kahvemizi, lokumumuzu, çikolatamızı, tahinimizi, helvamızı orada 9 hatlı bir fabrikada 150 arkadaşımızla birlikte üretiyoruz.
Maşallah.
O ürünleri işte biliyorsunuz dünyanın her tarafına sunuyoruz. Avrupa'daki dağıtım ağımızı, lojistik mekanizmamızı siz biliyorsunuz. Bu da tabii ki güzel oluyor. Aynı zamanda işte Erzurum'daki yatırımımız da işte kuru yemiş, işte baklavaları, şerbetli tatlılar, kurabiyeleri böyle orada ürettiğimiz ürünleri yine dünyanın her tarafına hem Türkiye içerisinde parakende yerlerine hem de dünyanın her tarafına ihracat olarak gönderiyoruz.
Eskiden biliyordunuz birçok ürünleri Türkiye'den hava yoluyla, karayoluyla getiriyorlardı. Şimdi hiçbir şeye gerek yok. Her şey inanılmaz lezzetiyle, kalitesiyle, Türkiye kalitesiyle burada oluyor. Sizler sunuyorsunuz bunları.
Tabii zordu yani o zamanlar düşündüğün zaman Türkiye'de üretim böyle değildi, teknoloji böyle yoktu. Yani fatura sistemi bile farklıydı, gümrük sistemi farklıydı. Türkiye'den ihracat yapmak ayrı bir dertti. Burada işte Avrupa'ya ithalatını yapmak ayrı bir dertti. Avrupa içerisinde dağıtım yaparken her ülkenin ayrı sınır kapısı vardı ve her tarafta ithalat, ihracat işlemini yapmak zorundaydı. Şimdi gelinen noktaya baktığımız zaman sınırlar kalktı ortada.
Ne güzel.
Her şey dijitalleşti, basitleşti, fabrikalarımızda otomasyonlar oluştu, palet sistemi gelişti, kolileme, kutulama, ambalaj sistemi çok farklı nokta yani o günden bugüne baktığınız zaman çağ atlandı.
Çok şey. Evet.
Buradaki insanımız Türkiye'mizin en büyük yatırımı.
Biz yurt dışında 8 milyon Türk yaşıyor. Bunlar bizim Türkiye'mizin yatırımı. Yurt dışında yani Avrupa'da bizim 8 bin marketimiz var ve bunlar Türk marketi.
Evet, maş.
Bakın ben etnik market demiyorum. Türk marketi bir marka gerçekten ve burada verilmiş 50 yıllık, 30 yıllık bir emek var ve şu anda markalaşma yolunda artık, yani etnik market olarak geçmiyor bunlar.
Evet, Türk Market. Evet. Emek var.
Türk marketi, Türk ürünleri geçiyor.
Evet.
Orada marketlerde satılan %100 ürünler Türk ürünleri. Türk üreticilerin ürünleri, yani Avrupa'da da olsa Türk üreticilerin ürünleri ve Avrupa'ya da katma değer sağlıyor. Türkiye'ye de, Türklüğe de katma değer sağlıyor.
Çok teşekkür ederim. Başarılar. Çok çalışıyorsunuz biliyorum. Türkiye'yi sevenlerinize, yakınlarınız, müşterinize bir el sallayalım mı?